Cide'ye bağlı Gideros koyu. Çok da güzel bir yer. Ördekler yüzüyor. Gazlar yüzüyor. Ördekler yüzüyor. Kazlar yüzüyor. Burada her şey var. Bu gaz da bana bakıyor. Gaz bakıyor. Evet. Bir sürü ördek. Bunlar uçan ördek ya. Ben anlamadım. Bunlar uçuyor şimdi buradan. Allah Allah. Burası da kafe. Gördüğünüzde cami buranın. İncir ağacı.